Ya Eylem hayır. Kanaması çoğalıyor, çıldıracağım. Nerede kaldı bu? Ambulans. Eylem dayan. Sonunda ya.
Her şey çok güzeldi.
Her gün gelelim o zaman.
Abartma sen de.
Efendim Hakan.
Barış çabuk hastaneye gel.
Noldu Hakan?
Eylem vuruldu.
Ne?
Ne oldu Barış?
Eylem vurulmuş.
Ne ya?
Ya ben bilseydim not göndermezdim dışarı Eylem'i. Ne kadar aptalım ya.
Ya Hakan saçma saçma konuşma, Eylem iyi olacak.
Ya sen asil dot neden koruyamadın kardeşimi?
Hakan ben adamı göremeden kaçtı. Görseydim bırakır mıydım sanıyorsun?
Ya neden rahat bıraksınlar artık şu kızı.
Eylem nasıl? Ya bir şey mi oldu? Cevap versenize.
Biz de bilmiyoruz daha.
Ya ben bugün nereye gidiyorsun? Dedim bana sadece denizlere gideceğim dedi. Neredeydi bu kız?
Her şey benim yüzümden. Ben dedim ona kahve içmeye gidelim diye. Ama peşinde adamlar olduğunu da bilmiyordum.
Deniz. Gel biraz hava alalım.
Of dayanamıyorum artık.
Kızım nerede?
Daha ameliyatta.
Ya oğlum siz salak mısınız? Kızı tek başına dışarı çıkarttınız.
Abi ben bilmiyordum.
Ben neydi dışarıda?
Ya sen kimsin? Koruyamadın mı kızı?
Emre tamam sırası değil.
Böyle olsun istemezdim.
Oldu ama.
Kardeşim nasıl?
Maalesef
Ne diyorsun doktor?
çok kan kaybı var. Kan grubu 0 RH pozitif. Olan var mı?
Evet benimki uyuyor. Hemen alın doktor hanım.
Daha iyi misin?
Eyleme bir şey olmaz deme.
Tabii ki de olmayacak. O benim canımdan bir parça bizi bırakmaz.
Ne istiyorlar bu kızdan ya?
Bundan sonra yanaşmaya cesaret edemeyecekler.
Deniz.
Abi.
Olanları öğrendim, Eylem iyi mi?
Eylem kızım hepsi benim yüzümden. Eğer adamları yakalatsaydım şu an burada olmazdın. Ama hepsi şu an yakalandı. O şerefsiz sana daha dokunamayacak. Kızım keşke gözünü açsan dok bir ses versen. Dışarıda abinler Deniz Dasil hepsi seni bekliyor.
Baba.
Kızım.
Yok, ben dayanamıyorum. Gidip bakacağım.
Gidemezsin Hakan, doktor sadece bir kişi dedi.
Allah'ım lütfen uyansın ya.
Eylem güçlüdür, uyanır.
Gençler.
Ne oldu baba, bir şey mi oldu?
Yok yok, sakin ol. Eylem uyandı.
İşte bu be.
Ay çok şükür.
Kimin kardeşi işte.
Hemen Eylemi görmeliyim.
Aynen Hakan, zaten tek sen görmelisin de mi?
Evet Barış.
Maalesef beyler, ilk ben gidiyorum.
One hafta sonra.